Hayalimizdeki ev. Ev, içinde insanların yaşadığı, çevresi duvarlarla çevrili odalara bölünmüştür. Kendine ait çatısı vardır. Bazen de bahçesi olan yapılardır. Genellikle evlerin yapımında beton malzemeler kullanılır. Yaşadığımız çevreye göre evlerin yapıldığı malzemeler değişiklik gösterir. Örneğin Urfa'da tuğla ve kerpiçten evler, Karadeniz'de ahşaptan yapılmış evler, Mardin'de taş evler, Yörüklerin çadırdan evleri, Kuzey Kutbu'nda buzlardan yapılmış iglolar, Çin'in bazı bölgelerindeki sazlık evler. Bazı evler karaların üstünde sabitken bazıları su üzerinde yüzebilir. Çatılar yapılırken sıcak iklim olan bölgelerde düz, yağışlı iklime sahip bölgelerde dik eğimlidir. Sesin iyi duyulması için ise kubbe şeklinde yapılmaktadır. Güneş ışığından çok faydalanmak için büyük pencereler, güneş ışığından az faydalanmak için küçük pencereler kullanılır. Okul gibi kalabalık yerlerde kapılar büyük, ailemizle yaşadığımız evlerin kapıları ise küçüktür. Sıra sende. Çevrendeki binaların özelliklerini söyler misin? Minik Damla. Bugünün minikleri, yarının büyükleri.